Kanalıma hoş geldiniz canlar. Bugün ne konuşacağız? Biten bir kitap, bir de yeni gelen iki kitaptan bahsedeceğiz. Hadi videoya, ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bana bir şeyler yazmayı unutma lütfen. Öpüyorum. O kadar sıcak ki anlatamam. Lütfen su içmeyi unutmayın ve mümkünse sokak hayvanları için de bir kap su koymayı unutmayın. Gerçekten havalar çok sıcak. Neyse, e, neredeydi kaldık? Aa, daha yeni başladık. Evet. Şimdi önce e, bu ay içinde bitirdiğim bir kitaptan bahsedeceğim size ve iki bin yirmi dört yılı içinde okuduğum en iyi kurguydu. Gerçekten bundan daha güzel bir kurgu kitabı okuduğumu hatırlamıyorum iki bin yirmi dört içinde. Yani bir sürü güzel şey okudum ama içlerinde en güzeli şu an göstereceğim kitap. Kitabı göstermeden önce az önce abone olmadıysan kanalıma abone olmayı unutma. Sonra kitaba geçelim. Dediğim gibi bir sürü güzel kitap okudum. En güzeli dememin sebeplerini açıklayacağım şimdi size. Ayrıca iki tane de kitaplığıma yeni eklenen kitaptan bahsedeceğim. Hadi toplaşın konuşalım. <laughs> Şimdi gösteriyorum o kitabı işte. Bu meme. <laughs> Şimdi, e, bu kitap neden bu arada çok minik bir hacme sahip, böyle çok kısa, hemen okuyabileceğiniz çıtır çerezlik tam yaz ayı kitabı aslında. Yani sahile oturup işte kafayı dinlerken falan lık diye okur bitirirsiniz yani. Tam yazlık bir kitap. Neden, e, iki bin yirmi dört yılının okuduğum en iyi kurgusu olduğunu söylediğime gelirsek, e, kitap bir adamın kadın memesine dönüşmesinden bahsediyor. Bir noktada aşırı komik bir hikaye yani çünkü yüz seksen santim, e, ve seksen beş kilo ağırlığında kocaman devasa bir meme hayal edin. <laughs> Büyük memeli kadınların <laughs> çektiği eziyeti birinin net olarak anlayacak olması beni çok mutlu eder. <laughs> Ama, e, sadece bununla da kalmıyor. Yani şöyle ki, e, bu hikayeyi okurken hem adamın bu dönüşüm içinde yaşadıklarını görüyoruz. Hem gerçekten ben çok gülerek okudum. Çünkü çok absürt bir durum bir adamın kadın memesine dönüşmesi. <laughs> Ve de bir noktada şunu fark ediyoruz. Yani, e, memeye dönüşmek aslında bence orada, e, bir engeli temsil ediyor. Yani bir gün uyandığınızda felç geçirmiş, inme inmiş olduğundaki haliniz ya da bir kaza sonucu yatağa bağımlı olduğunuzda da başınıza aynı şeyler gelecek. Yani ha bir memeye dönüşmüşsünüz ve yatağa mahkum olmuşsunuz, ha bir hastalık geçirmişsiniz ve yatağa mahkum olmuşsunuz. Aslında burada komik bir dille, e, hayat mücadelesinin devam edebileceğini, işte o şok oluş sürecinin, o işte depresyon, o yani başınıza gelen o şeyi kabullenememe sürecinizin evrelerini gösteriyor ve işte en sonunda en kötüsü de olsa, e, nasılsa hayattasın çünkü yani kendini öldüremiyorsun.
Yaşamına son veremiyorsun o haldeyken. Ne yapabilirsin? O şekilde yatağındayken başa çıkmayı öğreneceksin. Ve bir noktada zaten bunu ka- e, hani istesen de istemesen de belki aylar belki yıllar sonra bunu kabullenmiş oluyorsun ve o şekilde bir yaşam döngüsü oturtuyorsun. Çünkü bu hayatta kalma içgüdünün yaptığı bir şey aslında. Yani bir daha hiç eskisi gibi mutlu olamayabilirsin ama hayatın içinde yeni bir rutine oturuyorsun zaten. Kitabı okurken bunu fark ettiğinizde yer yer çok hüzünleniyorsunuz. Çünkü bir noktada meme olmuş bir adamı okumaktan çıkıp, e, gerçekten hayatını sekteye uğratmış bir engelle karşı karşıya olan birini okuyormuşsunuz hissiyatı geliyor. Ve bu komik durumun üstünden size bu gerçeğin vurulması oturup sizi düşünmeye teşvik ediyor ve hiçbir şeyin içinden çıkılamayacak kadar berbat olmadığını fark ediyorsunuz aslında. E, bu yönden gerçekten çok değerli bir kitaptı benim için. Ayrıyeten, e, biz insanız ve işte yemek, uyumak, barınmak gibi ihtiyaçlarımızın dışında farklı ihtiyaçlarımız da var. Yani bizim bir nefsimiz var. E, ve işte herkesin kendi karakterine göre, kendi yaşam gayesine göre için, yani içinde kıpır kıpır hissettirdiği tercihleri, yönelimleri, istekleri, arzuları, fantezileri bir sürü şeyi var. Ve hani bir yatağa bağımlı olmanız sizin kendi kimliğinizden sıyrıldığınız anlamına gelmiyor. Ee, ve bunları istemeye de devam ediyorsunuz ve istediğiniz şeyleri o pozisyondayken hayatınıza nasıl getirirsiniz de görüyoruz bir noktada ve bunu gerçekten o kadar eğlenceli anlatıyor ki. Yani bazı kelimeler, ım, rahatsız edici olabilir kitabın içinde ama ben gerçekten gülerek okudum çünkü komikti ve bir noktada da gerçekti. Yani ne kadar bir insan, yani bir adam ya da herhangi biri kendi yaşam bedensel formundan bir anda çok absürt bir forma, işte bir köpeğe, bir kediye, bir memeye, ne bileyim işte, e, bir çiçeğe, bir şeye bir anda dönüşemeyecekse ki <laughs> işte kitaptaki karakterimiz bir kadın memesine dönüşüyor. <laughs> Ya o kadar absürt. <laughs> Gerçekten çok komik yani. Komik. Başka söyleyebilecek bir şey bulamıyorum ama bunun içinde o kadar çok gerçek var ki yani. <laughs> Çok başka. <laughs> Ve hala da yani istekleri devam ediyor ve şey var mesela, e, bir noktada işte neden başına bunun geldiğini sorguluyor. Hepimiz bir başımıza bir musibet geldiğinde aynı şeyi yaparız. Neden başımıza bunun geldiğini sorgularız. Vicdanımızda temizlenmesi gereken bazı şeyler buluruz ve işte karmamızı temizleriz deriz ya, onun gibi şeyler yapmaya başlarız ve <laughs> yüz seksen iki santimlik bir meme olarak <laughs> neden bunun onun başına geldiğini de sorguluyor aynı zamanda. <laughs> O da çok komik. Yani hayatta o kadar çok mutlu olduğu için, mutlu olduğu için ve işte O mutluyken onun mutluluğundan mutsuz olan insanlar olduğu için ve en sonunda işte bu kadar mutluluğun ona fazla geldiğini, hayatında bir mutsuzluk vermesi gerektiğini falan düşünüyor. Bir, bir noktada diyor ki ben delirdim aslında, meme değilim. İşte kendimi meme zannediyorum. Akıl hastanesindeyim. Doktorlar da beni avutuyor. Evet sen bir memesin diyerek falan deyip kendi aklından şüphe ediyor. İki türlüsü de çok berbat. Ben bir noktada kendimi neden meme olarak düşüneyim diyor. Bir noktada diyor ki nasıl meme olabilirim? <laughs> Yani ama bütün bunların yanında bu sürecin birebir aynısı başımıza gelen herhangi bir musibette olduğu gibi bir şey, siz söyleyin adını. <laughs> Söyle, ben söyleyeceğim. Yani birebir aynı bir süreç aslında. Yani bu kadar güldüren, bu kadar komik bir hikayeyi okurken bu kadar gerçek bir insanı, bu kadar gerçek insani e, kötü yanlarımızı, bu kadar insani zayıf yönlerimizi, işte içinde bocaladığımız savaşları, verdiğimiz e, hırsları vesaire falan düşününce yani bu kadar kurmaca, bu kadar absürt bir metinde bu kadar gerçek, bu kadar hayattan şeyler görmek beni gerçekten çok şaşırttı. Ee, ve bu kadar kısacık bir kitapta bunların hepsini yapılabilmiş. Çünkü ya zaten yazar birkaç ödüle sahip, birkaç güzel ödüle sahip. Ee, ve gerçekten ödüllerin hepsini hak ediyormuş. Ve bence yani diğer kitaplarına da baktık. Yazarla bu kitabıyla tanıştım ben bu arada. Ee, bu kitabı bu kadar çok beğendikten sonra ve iki bin yirmi dördün, e, vuruş kitabı olarak söyledikten sonra diğer kitaplarına da baktım ve içlerine sadece hakikaten ilgimi bu çekti. Yani keşke birkaç ödül de buna verseler şu an falan diyorum. Gerçekten okumanız gereken kitaplardan biri. Ve yani yaz ayındayız. Havalar sıcak, boş vaktimiz de çok. Yani eğer çıtır çerez bir şey okumak istiyorum ve yaz ayı için güzel bir şey okumak istiyorum, gülüp eğlenmek istiyorum ama gülüp eğlenirken de bir şeylerin farkına varmak istiyorum. İşte çok, e, böyle yoğun düşünceleri atmayacaksa da beni yine de biraz düşündürsün, bir şeylerin farkına varayım diyorsanız Meme kitabı tam size <laughs> göre. Bir adamın kadın memesine dönüşme sürecini izliyoruz. Yani bunu gerçekten okumalısınız. Bunu yapın. Bu, bu mükemmel bir kitap. Bunu kesinlikle okuyun. <laughs> Evet, şimdi, e, bu kitabı bitirdiğimize göre, bu kadar çok övdükten sonra şimdi sıra geldi. E, kitaplığıma yeni eklenen iki kitabımda. E, şimdi şöyle, e, bir dakika yakınıma çekmem lazım. Şimdi, e, linçlenmek istemiyorum ama elimde tuttuğum iki yazarı da yine ilk defa okuyacağım. Üzgünüm. <laughs> Yani bu ikisine de ilk defa elime alıyor olmak biraz utanç verici olabilir. Ama ben anormal bir insanım. En azından okuma zevki olarak, dönemsel olarak okuma zevklerim çok çığır açıcı şekilde değişir. Ve o yüzden herkese her şeye yetişmek çok zor oluyor. O yüzden böyle popülerleştiğini gördükçe tiksinmek gibi bir huyum var. Ne zaman bir şeyler bir dönem popülerleşse ben onu inada bindirip ömrü billah okumayacağıma bağlıyorum. O yüzden çok bilindik, hepimizin tanıdığı ve bildiği insanları okumamış olma ihtimalim çok yüksek. Okuyup unutmuş olma ihtimalim daha da yüksek çünkü hafızam da benim birazcık şu kadarcık, şu kadarcık gidiyor geliyor. O yüzden <laughs> Benle konuşurken eğer okuduğumu yüzde yüz bildiğiniz bir kitaptan bahsediyorsunuz ve ben boş bakışlarla he he sizi geçiştiriyorsam anlayın ki ben yine unutmuşum. <laughs> Sizden daha çok kendim, kendimle alakalı şeyleri ben unutabiliyorum. O yüzden üzgünüm. Neyse gelelim. Bak ama bu sefer şeyden çok eminim. Bu iki kitabı, bu iki yazarı gerçekten daha önce okumadım. Bundan çok eminim. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi ben öykü okumayı seviyorum. Kısa okuma yapmayı daha çok seviyorum. Yani kısa kitapları okumayı, kısa hacimli, küçük hacimli kitapları okumayı daha çok seviyorum. Çünkü dikkatim çok hızlı dağılıyor. Ee, işte ve daha önceden de yani yeni yeni kırmaya başladığım bir kötü bir özelliğim var. Bir kitabı bitiremiyorsam, sevmediysem, nefret ettiysem o kitap bitene kadar hayatımı durduruyorum. Aylarca o kitabı okumaya kendimi zorluyorum. Günde bir kelime bile okusam o kitap bitene kadar başka bir şey yok moduna girebiliyorum. Bu da benim okumamı son üç yılda çok etkiliyordu. iki bin yirmi dört yılı gerçekten güzel okumaya devam edebildiğim bir yıl oldu. Çok mutluyum bu konuda. Çünkü yarısına geldik ve ben gerçekten son üç yıldır da yapamadığım kadar iyi okumalar yaptım. O yüzden aldığım kitapların özellikle şu yaz ayında ve çocuklarla olduğum için daha küçük kitaplar olmasına özen gösteriyorum. O yüzden Agatha Christie'den Acı Kahve'yi aldım. Çünkü ben bir kahve koliyim. Kapağı gerçekten çok güzel ve Agatha Christie okumaya başlamak istiyordum. Ve çok yüksek hacimli değil. O yüzden bu kitabını seçtim. Ee, ayrıca şey, daha önceden izlediğim bir iki diziye de çok benziyor ondan dolayı. Sonra Tomris Uyar. Evet, bu, bunu bu kadar geciktiğim için gerçekten çok üzgünüm. Ee, aramızdaki şey kitabını aldım. Bu aralar çok fazla Tomris Uyar gözümün önüne çıkıyor ve Can Yayınları'nın yeni kapak tasarımları çıkardığı bu muhteşem. Çok tatlı değil mi kapak tasarımları bu arada? Yani çok minimalist gibi duruyor, çok şirin, çok tatlı. Ben bayıldım yani. Tomris Uyar serisindeki kapakları çok güzel. Dedim ki almam lazım. Ee, yani artık sürekli görüyorsam bana artık diyor ki oku, erteleme diyor dedim. Ve hem Tomris Uyar'ı hem Agatha Christie'yi aldım. Bakalım bunları da Temmuz ayına yetiştiremem çünkü Temmuz ayı içinde sıralamamda çok fazla kitap var gibi duruyor. Ee, ne zaman okurum bilmiyorum ama yakın zamanda okuyacağıma eminim. Peki siz bu iki kitaptan hangisini okudunuz? Ayrıca Meme kitabıyla alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa ya da siz de okuyup sevdiyseniz, okuyup sevmediyseniz yorumlarda buluşalım, birazcık sohbet edelim. Neden bana yorum atmıyorsunuz siz ya? Neden sohbet edemiyoruz biz? Bak çok moralim bozuluyor. Haberiniz olsun. Ayrıca şu takip etme olayını da bir halledelim. Kanala bir abone olun. Oturuyorum bak çıkır çıkır konuşuyorum. Yani lütfen. Lütfen. Bu arada renkli eyelinerlara geçiş yaptım. Nasıl olmuş? <laughs> Neyse hepinizi öpüyorum. Benim şu an kapatmam lazım. Yeter bu kadar. Yoruldum. Su içmem lazım. Seviyorum sizi. Öptüm.